Ayın 21'inde biz bu mum çiçeklerini, yapraktan köklendirdiğimiz mum çiçeklerini Lekat'a dikmiştik. Ayın 21'inde. Yani bugün ayın 26'sı ve tam 5 gün oluyor. Ve bugün çok inanılmaz bir şey gördüm ve çok şaşırdım. Arkadaşlar kök yapmış. Bu arada bir parmak su vardı altında. Bir parmak kadar su bırakmıştım altında. O bir parmak kadar su çekmiş. Yani buharlaşmış, gitmiş. Şimdi size kökü göstereceğim arkadaşlar. Ben özellikle şeffaf bir bardağa diktim ki bunun gelişimini görelim. Ben ilk defa lekata dikiyorum bu arada. Gelişimlerini de beraber bakalım diye paylaşıyorum sizinle videoları. Şimdi bakın arkadaşlar, size kökü göstereceğim. İnanılmaz bir şey. Çok şaşırdım. Flaşı açıyorum. Bakın şu ortadaki beyaz kısmı görüyor musunuz? Kök. Ben bu kadar çabuk köklenip yayılacağını düşünmüyordum. Bakın köklenmiş. Şuna bakayım. Bak şurada görüyor musunuz? Net diyeyim bakalım, şurada net diyecek mi? Bakın şurası. Köklenmiş. İnanılmaz ya. Yani ben lekatın bu kadar etkili olduğunu gerçekten lekatta bu kadar çabuk büyüyebileceğini hiç düşünmemiştim. Aslında başlarken de açık konuşmak gerekirse umudum yoktu. Hani topraktan başka bir yerde gelişebilir mi, gelişemez mi? Çok umutlu değilim. Gerçi yetiştirenleri görüyordum ama hani onların başka bir yöntemi vardır diye düşünüyordum. Lekatta illaki gelişiyordur ama başka bir yöntemi vardır. Hani bu kadar kolay gelişemez diye düşünüyordum. Arkadaşlar bakın kök yapmış. İnanılmaz. Bakın şu beyaz. Şuradaki kök. Bakayım başka var mı? Şöyle bir çevireyim. Şöyle bir çevireyim. Şöyle biraz daha çevirelim. Şöyle. Başka yok gibi. Şunda başka kök var mı? Bakın şurası var. Başka da kök göremedim. Tekrar bir detaylıca bakacağım. Şunda var mı? Şunda bakın şurası var. Tamam mı? Çeviriyorum.
Aa, şurada da var. Vallahi şurada da var bakın. Bakın şurada da var. Gördünüz mü? Bakın orada da var. Aa, bakın şunu yeni gördüm. Şurada. Wow. Nasıl yaptı ya bu kadar kolay? 5 günde bu kadar kök atıyor mu ya hemen? Bakın şu kök değil. Şu kök değil ama şu kök bakın. Beyaz olan nokta şeyi görüyorsunuz. O bir kök. Allah Allah. Başka var mı? Bir tane de burada var. Burada var. Aa, şurada da var bak. Şu gösterdiğim kök müydü ya? Bu değil. Evet, şu gösterdiğim kök. Bir tane de şurada. Bir iki tane kök yapmış. Biri biraz daha derine gitmiş. Şöyle netlesek mi? Biraz yakından bakacağım ya. Bir bekleyin bakalım. Kök mü o? Ben mi yanlış görüyorum ya? Bir bekleyin bakalım. Arkadaşlar tekrar baktım, inceledim. Videoyu dondurdum. Baktım, inceledim. Evet, kök arkadaşlar. Şöyle bakalım ne kadar net diyor. Şöyle daha görüyor musunuz? Bakın etrafında tüyler var. Bu bildiğiniz kök ya. Kök yapmış. İnanılmaz bir şey. Bu bakın şurada az önce bir tane kök görmüştüm değil mi? Şurada bakın. Şu kökü görüyor musunuz? Nasıl yeşillenmiş. Şimdi bakın. Evet. Burada bir kök daha gördüm ben. Bak. Bak. Olaya bak şimdi. Şöyle biraz daha çevireyim. Gördünüz mü kökü? Bir kök de şurada var bakın. Bak. Bir kök de orada yapmış. Az önce baktığımda bir tane kök görmüştüm. Şimdi yakından bakıyorum ve bir tane daha kök gördüm. Vay. Eğer Lekat bu şekilde gerçekten işe yarıyorsa muhteşem bir şey ya. İnşallah yarar, inşallah tutar. Vallahi börtüden, böcekten kurtulurum. Çünkü bu unlu bitlerden gerçekten ben çok gıcık oldum artık yani. Kimyasal da kullanmak istemiyorum arkadaşlar. Açık konuşmak gerekirse ev ortamı, evde bakıyorum çünkü. Wow. Şu an gelişimi bu şekilde. Bu arada bakın saksıları su seviyesine delik açtım arkadaşlar. Gördünüz mü? Fazla su buradan tahliye oluyor, çıkıyor. Tamam mı? Bak bunu da göstereyim. Gerçekten köke bakar mısınız ya? Şöyle net diyeyim şöyle. Biraz daha uzağa gitsem netler bakın. Etrafında beyaz beyazlı şeyler var. Tüyler var. Bak. Şöyle çevirerek göstereyim size. Bak bir kök de burada var. Görüyor musunuz? Bak. Şurada da bir kök var.
Başka? Şu kök değil arkadaşlar. Beyazlık sizi yanıltmasın. Onu inceledim ben, o kök değil. Bak buna da açtım. Gördünüz mü deliği? Tahliye deliği. Yani fazla su oradan boşalsın gitsin diye. Tamam mı? Altında bir iki tane küçük delik açtım. Böylece suyu dolduruyorum. Fazlası oradan akıyor gidiyor. Tamam mı? Böylece ayarlanmış oluyor. Ama şimdi şöyle bir şey var. Su çekmiş arkadaşlar altında. O seviyeye kadar, o deliklerin seviyesine kadar gelmiş olan su çekmiş. Şimdi ben bunu, tamam mı? Sulasam mı sulamasam mı? Tamam mı? Çünkü bitki aslında susuzluğa dayanıklı bir bitki. Toprakta nemli gözüküyor. Tamam mı? Ben şimdi burada bir kararsız kaldım. Sulayayım mı, sulamayayım mı? Yani arkadaşlar gene o seviyeye gelecek şekilde sulayacağım galiba. Çünkü altında su varken böyle köklendiğine göre demek ki yani suyun olması gerekiyor, öyle mi? Ben öyle düşünüyorum. Bakalım bir sulayalım bakalım. Bir kere daha sulayalım o seviyeye kadar. Tamam mı? Gelişimi yine paylaşacağım. Şimdi ben videoyu aslında sulamayı da mı şimdi yapsam ya? Kamera önünde mi yapsam? Ha? Ama ne gerek var, boş verin. Yani sonuçta yani sulayacağım. Başka bir şey yapmayacağım. Şu delikleri gelene kadar, hani bir parmak olana kadar sulayacağım. Şimdilik bu kadar.